Çok değerli YouTube ailem, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Alaşar'ımda, kendi köyümde bostan sulayacağız Veli abiyle. Karpuz sulayacağız yani. Domateslerimizi, bostanlarımızı sulayacağız. Bakalım size de güzel bir keyifle izlemek kalıyor. Kanalımıza da abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Heh? Onu öne mi koyacağız? Çek ayağını. Tamam. Ön tarafa da bunları, suyumuzu koyalım. Çalıştır arabayı. Açabileceğim buradan. Ben açayım değil mi? Kapımız da açılmıyor böyle. Heh. Tamam. Hop. Dur. İnelim. Tamam. Harekete. Karpuzları sulamaya devam. Veli abi nereye gidiyoruz?
Karpuz sulamaya.
Tamam. Gazımız da e, çok az. E, vallahi Veli almamış gazı. Biterse diyor çok söversin bana dedi. Bakalım bitecek mi bitmeyecek mi? Karpuzları sulamaya gidiyoruz. Yerimize tabii geldik. E, hemen buradan sola döneceğiz. Öyle abi, bas gaza bas. Arabayı deminki gibi önündeki gibi yapma. Bas abi. Bayıltma arabayı. Karp Bostanlığa geldik. Hemen elli metre sonra. Ya Veli abinin bu kapı biraz yağsız. Çok zor açılıyor. Yavaş gel abi. Burada dur, ben şey yapacağım. Kapıyı açayım sana. Tamam mı? Tamam.
Gel. Sevgili arkadaşlar, karpuzlarımız bakın. Tamam, orada kal, orada kal. Çıkma. Sulara bırakalım. Bakın. Çok güzel karpuzlarımız oluyor. Bak. Tamam, önce pikniğimizi yapalım. Öğle yemeğimizi yiyelim, sonra şey yaparız değil mi öyle? Yo yo. Önce sulayalım mı?
Sulama işi olmaz.
Olmaz değil mi?
Bu zaten sıcak hava akşamüstü sırasında. Akşamüstü suluyor.
Velicim afiyet olsun.
Tamam buyurun.
Veli abiyle ee, tarlamızda oturduk böyle. Öğle yemeğimizi yiyelim. Bostanlarımızda sulamaya devam ediyoruz. E, mısırlarımız var, bostanlarımız var. Onları e, sulamaya e, devam ediyoruz. Sizlere de iyi seyirler diliyoruz efendim. Öpücük mü yapacağım bunu? Böyle domateslerimizi suluyorum. Sen suyu da al, benim yanımda getir Veli abi. Olur mu?
Olur olur.
Çok güzel olmuş ha, değil mi?
Aynen. Doğal.
Al sen bunu al. Çekiyorsun değil mi bostanlardan? Bak bostanı ne kadar kocaman. Burada kaldık değil mi Veli abi?
Evet.
Orayı kaybetme. Ver onu da.
Hadi.
Bunları Haziran ayında ektik biz. Haziran'ın başında ektik. Baba ekti. Otu yolar mısın Veli abi oradan? Ot var bak kökte. Al onu al. Bak bunun kökte de çiçek var. Şunu da alsana Veli abi bak. Onu kopar çiçeği.
Bu burada yetim kalmasın değil mi öyle? Ha?
Yolda toprak atacaksın ha? Hmm.
İyi oldu değil mi böyle?
Güzel.
Tut bakalım sen şunu. Bu elin seni sakat mı abi böyle tutun elini? Ne var elinde? Pis mi orası? Ha, yıkamadım sen ellerini. Yemekten sonra. Gel.
Yemekten sonra el yıkanıyor mu?
Bunu da dolduralım dibini değil mi? Ha?
Evet, açılmış. Kucağına git be, ne olacak sanki.
Ha?
Ara diyorum da. Gel.
Kameraya bak Veli abi çekerken ha. Çok güzel var bostandan keyfi değil mi öyle?
Aynen. Karpuz.
Ha?
Karpuz değil mi, bostan mı onlar?
Biz bostan deriz.
Bak kavunları da göster.
Kavun, kavunları gördü.
Ver. Ver. Kökleri nerede? Gel böyle. Bunlara sirkesen otu diyoruz biz siz. Ne diyorsunuz? Böyle.
Sirkesen deniz. Başka bir başka bir ismi yok.
Sirkesen değil mi? Azıcık otlarını da alıverelim de.
Şarj bitiyor.
Ha?
Şarj bitiyor.
Kaç olmuş?
Mesaj şey yaptı. Bilgi verdi.
Siyah mı yaptı?
Evet.
Ne yapsın?
He? Bir tane var, iki tane var, iki tane var.
İki.
Sula şeyler. Al sulayalım. Al. Ver birini bana. Ya koy be abicim. Kulubu yok onun. İp tutulacak. He? Sulamadıklarımız hadi yavrum. Yürü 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 gel be abi. Suladım ben bazı bölümlere kadar. Sinema bostandan kökenlerini. Ha başla şuradan. Ha buradan. Buradan. Abi domatesin birini sulayın birini sulamayın.
Sulandı onlar.
Ya bırak şunu ya.
Dur.
Aa, orada kalıyor. Birini sulayın birini sulamayın. Sulandı o deyin. Nerede sulandı?
Uzakta. Alsın.
Hı. Hı. Al sen kamerayı. Al sen kamerayı. Bak bak bu böyle sulanır bak. Göster izleyici. Neden nereye gidiyor? İki, iki günlük yola dökün. Yapraktan alır, kökten alır. Bak. Heh, gördün mü? Veli Bey.
Hı. Karpuzu da sula.
Bu karpuzun kökü nerede? Bundan mı geliyor acaba? Hı.
Sen ot mu yoluyorsun?
He. Tabii canım. Ot değil mi bundan? Şunlar berbat oluyor çok ya.
Evet, ötekinler zararı yoktu. Çiçek bunlar da.
Şunlar.
Sirkesen.
Peki değil bunlar.
Neydi onların adı?
Bugünlük de bir karpuz bostan sulama macerasını sizlere getirdik. Şimdilik hoşça kalın.